T eşittir 0 anında katı olan K ve L cisimlerinin katı haldeki öz ısıları C ve 2C'dir. Bu cisimler özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre K ve L cisimlerinin erime ısıları oranı nedir? Şimdi önce kütlelerini tespit etmemiz lazım. Dolayısıyla bakın katı halden erime sıcaklığına gelinceye kadar ki verilen ısılardan bulacağız. 2T süre ısıtılmışsa 2Q kadarlık ısı verilmiş olsun her birine. 2Q eşittir MK çarpı maddelerin ısı sığaları soruda bize verilmiş C'ye 2C. C çarpı bakın sıcaklık değişimi 2T kadar. L'ye de 2Q'luk ısı veriliyor. ML çarpı ısı öz ısısı 2C çarpı sıcaklık değişiminde bakın 2T'den T'ye düşmüş T kadar. Bakın burada MK eşittir ML olduğu görülür. Her birinin kütlesi M olmuş olsun. Şimdi bakın erime ısılarını bulmamız için burada verilen ısılardan gideceğiz. K için 2Q kadarlık ısı verilmiş. Eşittir M çarpı LK. L için bakın 4Q kadar ısı verilmiş. 4Q eşittir M çarpı L L. Oranladığımız zaman LK bölü LL eşittir 1 bölü 2 bulunur. Doğru cevap C seçeneği olur.